Hello and welcome to OKM.
Merhaba, OKM'ye hoş geldiniz.
My name is Stefan and I present the OKM Fusion Professional Plus.
Ben Stephen ve bugün sizlere OKM Fusion Professional Plus'ı sunuyorum.
The OKM Fusion Professional Plus is the best machine of the OKM Fusion series.
OKM Fusion Professional Plus, OKM Fusion serisinin en iyi cihazıdır.
It contains a total of 5 different search modes:
Toplamda 5 farklı arama modu içerir. Canlı ses, dikey yönde 3D zemin tarama, yatay yönde 3D zemin tarama, dikey yönde canlı tarama ve yatay yönde canlı tarama.
Ground scan in vertical orientation, ground scan in horizontal orientation, live scan in vertical orientation, and live scan in horizontal orientation. Additionally, we have SRIS search mode included at the control unit.
Ayrıca kontrol ünitesine dahil edilmiş olan SRIS arama başlığı bulunmaktadır.
The OKM Professional Plus is delivered in a soft-resistant case with customized foam.
OKM Fusion Professional Plus, içerisinde özelleştirilmiş köpük bulunan darbeye dayanıklı özel taşıma çantası ile teslim edilir.
We have the control unit.
Kontrol ünitesi. Kontrol ünitesi ile entegreli SRIS arama başlığı ve yatay yönde taramalar yaparken kullanılan teleskobik tutma kolu vardır.
The control unit of SRIS search mode. We have the telescopic rod. You can use. We have the Windows Notebook with the pre-installed Visualizer 3D Studio software, professional version.
Önceden yüklenmiş Visualizer 3D Studio Professional yazılımı ile Windows dizüstü bilgisayarımız mevcuttur. Ayrıca kablosuz kulaklık, şarj cihazı, seyahat adaptörü ve çalışma sırasında ihtiyacınız olabilecek tüm bilgileri içeren hızlı başlangıç kılavuzu, garanti kartı, cihaz sertifikası ve kataloglar bulunmaktadır.
Additionally, wireless headphones, charger, and travel all the information during the operating the quick start guide, the guarantee card with the device passport and We at OKM Detector, we manufacture every single device of the Fusion series here in Germany.
OKM Dedektör olarak bizler Fusion serisine ait her bir cihazı Almanya'da üretiyoruz.
We are a team of 30 employees working very hard every single day to provide you the best metal detector and 3D treasure hunting technology.
Size en iyi metal dedektörlerini ve 3 boyutlu yeraltı görüntüleme teknolojisini sağlamak için her gün çok sıkı çalışan 30 kişilik bir ekibiz. 23 yılı aşkın bir süredir sizlere en iyi hizmeti sunmak için mühendislerimiz üretim tesislerimizde, pazarlama ve satış ekibimiz Almanya'da çalışmalarına devam etmektedir.
We have engineers, production facilities, and marketing and sales teams to help you over 23 years here in Germany.
Şimdi OKM Fusion Professional Plus'ın detaylarına birlikte bir göz atalım.
Now, let's look at the details of the OKM Fusion Professional Plus. This is the control unit.
Bu kontrol ünitesidir.
The control unit has all the sensor technology for vertical scanning, but also horizontal scanning It also includes an internal battery with operating time of 12 hours.
Kontrol ünitesi dikey yönde taramalar yapmak için geliştirilmiş bir sensör teknolojisiyle çalışmaktadır. Ve ek olarak yatay yönde tarama yapma seçeneği de bulunmaktadır. Ayrıca 12 saatlik çalışma süresi olan bir dahili pil içerir.
It also has an SRIS search mode, which helps you find precious metals near to the surface.
Yüzeye daha yakın olan değerli metal nesneleri tespit edebilmeniz için SRIS arama başlığı mevcuttur.
The control unit is operated by the Windows notebook and our software Visualizer 3D Studio through a Bluetooth connection.
Kontrol ünitesi Windows bilgisayar ve Bluetooth ile bağlantı sağlanabilen Visualizer 3D Studio yazılımımız ile çalışmaktadır.
Let's go out and conduct our first scan.
Hadi şimdi test sahamıza gidelim ve ilk taramamızı gerçekleştirelim.
We are now outside to perform our first scan with the OKM Professional Plus.
Şu anda OKM Fusion Professional Plus ile ilk taramayı gerçekleştirmek için dışarıdayız.
We will now do the live sound.
İlk olarak canlı ses taraması yapacağız.
Live sound will help us to indicate of the scan area.
Canlı ses modu tarama alanındaki değersiz metalleri ayrıştırabilmemizi sağlar.
OKM Fusion Professional Plus ile ilk taramamızı gerçekleştirdikten sonra tarama alanımız hakkında ilk izlenimi elde edebilmek için yatay yönde canlı tarama modunu kullanacağız.
Scan with the OKM Fusion Professional Plus, we will now use the horizontal live scan search mode to get a first indication of our scan field. Now we will perform the horizontal ground scan with our OKM Fusion Professional Plus.
Şimdi OKM Fusion Professional Plus ile yatay yönde zemin taramasını yapacağız.
It will give us a good indication about buried treasure in our scan field.
Bu bize tarama alanında gömülü olan değerli nesneler hakkında iyi bir işaret verecektir. Şimdi OKM Fusion Professional Plus ile dikey yönde 3 boyutlu zemin tarama yapma vakti.
Now it is time for the vertical ground scan of the OKM Fusion Professional Plus. It will give us a more detailed, high-precision view of the scan field.
Bu bize tarama alanının detaylandırılmış ve yüksek çözünürlüklü görüntüsünü sunacak. Ve şimdi son olarak OKM Fusion Professional Plus ile dikey yönde canlı tarama işlemini gerçekleştireceğiz.
Last but not least, we will now perform the vertical live scan of the OKM Fusion Professional Plus.
Dikey yönde canlı tarama, aradığımız nesnenin tam konumunu tespit etmekte bize yardımcı olur.
The vertical live scan will help us to locate the exact location of the target we are looking for.
OKM Fusion Professional Plus ile tüm taramaları gerçekleştirmemizin ardından içeri girip Visualizer 3D Studio ile analiz edeceğiz. OKM Fusion Professional Plus ile taramaları yaptık ve şimdi içerideyiz. Bir avantaj olarak dizüstü bilgisayarda mevcut olduğu ve Visualizer 3D Studio yazılımında açıldığı için kontrol ünitesinden dizüstü bilgisayara veri aktarmamız gerekmez. Taramalarınızı Visualizer 3D ile tam olarak nasıl analiz edeceğinize dair daha fazla bilgi edinmek isterseniz ilgili dokümanlarımıza ve videolarımıza göz atabilirsiniz.